Keep it real.
Bakalım biz de deneyeceğiz. Herkes deniyor, biz de deneyeceğiz. Olan böyle oldu.
Dalga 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 dalgalanıyor.
Ya durdursana amına koyayım, ne bekliyorsun? Aa.
İşte ben.
Un elefante muy elegante, la trompa muy larga, la trompa gigante. Muy larga.
Gigante.
Hey.
TikTok'ta 500 bin olacak mıyım? Hadi bakalım. Bunu yapan 500 bin oluyor. Ben de olmak istiyorum. Hadi beni 500 bin yapın şimdi.